İstediğim gibi yemek yesem yani yuvarlanırım diye düşünüyorum. Öyle yiyip yiyip de kilo almayanlardan değilim maalesef. Arkadaşlar merhaba, Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün farklı bir video çekeceğim sizle birlikte. Benim için ilk olacak mukbang videosu çekeyim dedim. Aslında uzun zamandır aklımdaydı ama bir türlü zaman bulamamıştım açıkçası. Daha doğrusu ben 2 haftadır falan zannediyorum 2 hafta olmuştur. Video yayınlamıyorum. Çünkü hani küçük bir hastalık olayım oldu. Biliyorsunuz zaten hani dışarının soğukluğundan kaynaklı herkes zaten bir nezleden nasibini alıyor. Hiç içimden gelmemişti diyebilirim. Hani doğrusunu söylemek gerekirse. Ama hiç video yayınlamadığım halde takipçilerim gelmeye devam etti. Bunun için her şeyden önce size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bununla başlamak istedim açıkçası. Mukbang çekeceğim evet, çünkü bunun zaten hani bilimsel olarak yani kanıtlanmış olacak bir gerçeği var ki insanları rahatlatan bir şey. Zihinsel orgazm diye geçiyor açıkçası ve bunu hakikaten insanlar uyurken falan dinliyorlarmış. Tam olarak hani insanların dinlediği şekilde yapmayacağım ama karşılıklı olarak hani yemek yerken, bugün de zaten hani birazcık yoğun ve yorucu bir gündü açıkçası benim için. Dışarısı çok fazla yağmur var gerçekten ve gelene kadar da sırılsıklam oldum. Çok da acıktım. Kahvaltıyla duruyorum. O yüzden bir an önce bir şeyler yemek istedim. Yerken de uzun bir zaman vermiştim. Uzun bir ara vermiştim. 2 hafta uzun bir ara sonuçta YouTube'da. Sizinle birlikte açıkçası yemek yemek istedim. Onun öncesinde birazcık sohbet de edelim istiyorum. Son zamanlarda çok fazla kitap okumaya zaman bulamıyordum ama artık son bir haftadır diye düşünürsek kitaplara tekrar hani geri döndüm diyebilirim. Şu anda okuduğum kitabı söyleyeceğim size. Ye, Dua Et, Sev diye. Zaten bu biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Beyaz Perde'ye de uyarlanmış. Çok çok güzel bir kitap ve sürükleyici bir kitap. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ye, Dua Et, Sev hakikaten de hani içeriğini çok güzel yansıtıyor. Ana karakterimiz bir kadın ve zorlu bir ayrılma süreci geçiriyor eşinden. 1,5 sene kadar sürüyordu zannediyorum. Karşılıklı olarak anlaşamadıklarından dolayı, ayrılma konusunda anlaşamadıklarından dolayı 1,5 senesini maalesef böyle bir sorunlu bir süreç geçirmek zorunda kalıyor. Ve daha sonrasında kendisini tekrar bulmak için özünden başlıyor. Sonuçta yemek yemek, ye diyor. Yemek yemek herkese biliyorsunuz huzur verir arkadaşlar. Ye, dua et, sev, İtalya'ya gidiyor arkadaşlar.
Hayatında yemediği kadar lezzetli pizzalar yiyor, dondurmalar yiyor falan. Onu zaten detaylıca anlatıyor size. Ondan sonra dua et kısmına geliyor. Dua et kısmında da Hindistan'a yolu düşüyor. Hindistan'da çeşitli meditasyonlarla kendisini tekrar bulmayı ve içindeki huzuru bulmayı amaçlıyor arkadaşlar. Kadınımız, ana karakterimiz. Ben şu anda o kısımdayım. O yüzden sev kısmına geçmediğim için herhangi bir şey söyleyemeyeceğim ama şu ana kadar gerçekten çok güzel, sürükleyici bir kitap olduğunu söyleyebilirim ve tavsiye edeceğim kitaplardan birisi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu arada yemek sipariş verdim. Henüz gelmedi. Çam ağacımı görüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşı geçti ama ben onu kurarken çok <laughs> eziyet halinde olduğum için kıyamıyorum açıkçası. Görüntüsü falan da çok hoşuma gidiyor ve salonda böyle bir sıcaklık etkisi yarattığı için de bozmaya kıyamıyorum. Bilmiyorum ne kadar sürecek bu ama en azından Ocak ayı çıksın da ondan sonra bozayım diye düşündüm. Bu arada yemek yemek demişken yemek benim için de gerçekten çok büyük bir tutku arkadaşlar. Yani bütün ruh hallerimi yemek yiyerek atlatabilirim ya da güzel ruh hallerimden bahsedecek olursak o ruh halini devam ettirebilirim. Mutluysam daha da mutlu olabiliyorum. Üzüntülüysem zaten hani en sevdiğim bir şeyi, yani bir yiyeceği yedikten sonra o mutsuzluk halinden direkt çıktığımı fark ediyorum. Yemek yemeyi gerçekten ben de çok seviyorum. Mutlulukla doğru orantılı olduğunu ben de düşünüyorum ama istediğim gibi yemek yesem yani yuvarlanırım diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani öyle yiyip yiyip de kilo almayanlardan değilim maalesef. Çok tatlı, çok güzel bir kilo alma potansiyelim var. O potansiyelin farkında olduğum için de maalesef istediğim kadar yemek yiyemiyorum. Yani saatlerine falan hani dikkat ediyorum açıkçası ama bazen bugün yapacağım gibi günaha giriyorum <laughs> açıkçası. Ve bu beni aslında çok mutlu ediyor. Yani arada sırada kendimizi şımartmamız lazım diye düşünüyorum. Çok iyi. Ben bazen KFC, bazen de Popeyes tercih ediyorum. Ama ikisi de süper. Bu etrafındaki doku galiba bu tavukları bu kadar lezzetli yapan.
Çok acıkmışım. Tavuk sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Olay. Oh. <laughs> Arkadaşlar birazcık sohbet ettik, birazcık da yemek yedik karşılıklı olarak. Ben ilk defa mukbang videosu çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoları ve bunun dışındaki videoları da direkt görebilmek ve haberdar olabilmek için arkadaşlar. Ben müsaadenizle kanepeme geçip ayaklarımı uzatıp yemeğimi yemeye devam etmek istiyorum. Yüksek müsaadenizle sizden bunu rica ediyorum. Çünkü bu zevki birazcık daha uzatmak istiyorum. Çünkü hani karşımda kamera varken çok da keyifli olduğunu <laughs> söyleyemeyeceğim açıkçası. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.